Herkese selam, Çilem'in kanalındasınız. Bugün çok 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 değişik bir video yapacağım. Aslında bunu ilk başta Ecmel bana söylemişti. Yani Barcelona'dayken söylemişti. Böyle değişik değişik bir şeyler al, dene falan filan demişti. Sonra Barcelona'da o olaylar olunca yalan olmuştu tabii. Ama daha sonra birkaç video gördüm YouTube'da. Özellikle İngiltere'ye gelenler böyle değişik değişik çikolatalar, şekerler falan alıp deniyorlar. O yüzden ben de böyle bir video çekmek istedim. Çünkü bütün marketlerde böyle Türkiye'de olmayan, daha önce hiç görmediğim değişik değişik çikolata ve şekerler gördüm. Bugün sizinle onları deneyeceğim. Bu videoyu çektiğim için çok mutluyum gerçekten. Ecmel, eğer bu videoyu izliyorsan bu video sana gelsin. Eğer nasıl şeker komasına gireceğimi görmek istiyorsanız izlemeye devam edin. Şimdi başlıyorum. Öncelikle Dairy Milk diye bir şey var. Ben bunun başka çikolatalarını da gördüm. Bu da e, bilmiyorum, içinden şeker mi çıkacak bilmiyorum. Çok acayip bir, emin değilim ne olacağından. <laughs> Göreceğiz şimdi. Şöyle. Hmm, içinde bonibon varmış. Çikolatanın içinde bonibon var. Oha. Hmm, çok güzel. Bayıldım. Çikolatasının tadı çok güzel ve içinde bonibon olması aman Allah'ım. on üzerinden on veriyorum. Çok güzeldi. Şöyle iki tane pandalı çok tatlı çikolata var. Sen, sanırım bu biskolata'nın bir mood'u vardı yanlış hatırlamıyorum. Hiç yemedim ama ona benziyor. Çileklisini deniyorum önce. Ya çok tatlı. Pandacık var. Bir tane pandacık. Güzelmiş. Fena değil. Beğendim yani. Yenebilir. Bisküvinin içinde çilekli bir şey var. Bu da çikolatalısı. Beğendim, güzel. Çok aramam ama tadı güzelmiş. Özellikle pandalı olması. on üzerinden sekiz veriyorum buna da. Bounty diye bir çikolata. Üstünde Hindistan cevizi resmi var. Hindistan cevizli bir şey büyük ihtimalle. Ya bizde kokonat mı ne vardı? Aynı ona benziyor. Beğendim ama. Güzel. on üzerinden yedi. Um, Drifter diye bir şey geldi. Bakalım ne çıkacak. Normal çikolata ama neli olduğunu hiç bilmiyorum. Ben beğendim herhalde bayağı. Videoyu unuttum, takılıyorum yani. Albeni'ye benziyor ama Albeni kesinlikle daha güzel. on üzerinden altı vereceğim. Rolo. Ben bunu daha önce görmüştüm ama hiç yemedim. Oha! Yani kelimeler gibi. Bilmiyorum ya. Aslında tadını beğendim ama çok ağzıma yüzüme yapışıyor. Buna on üzerinden yedi veriyorum. Çikolatasının tadı güzel olduğu için. Flake diye bir şey var. Şöyle şekli var. Şöyle değişik bir çikolata.
Allah'ım, bu hayatımda yediğim en kötü çikolatalardan biri. Hiç beğenmedim. <laughs> Yani bir kere çılgınlar gibi dökülüyor yani. Şu an nimete basmaktan sabah Kur'an'ı yıkmış kız gibi uyanacağım ya. on üzerinden iki veriyorum. Hiç beğenmedim. Bournville. Şimdi bunu deneyeceğim. Bitter çikolataya benziyor. Ben bitter çikolatayı fazla sevmiyorum ama bakalım. Isıramıyorum. İçinde ne fındık ne fıstık hiçbir şey yok. Sadece çikolata ve dediğim gibi dark chocolate yazıyormuş üstüne. Önce bir üstünü on üzerinden üç. Bunu çok merak ediyorum çünkü her yerde görüyorum ama hiç yemedim şu ana kadar. İlk defa deneyeceğim şimdi. Adı Aero. Ben bu şeyi Antep fıstığı <laughs> zannediyorum. Gördüğümden beri, ama bu bildiğiniz nane mi, mint mi ne deniyorsa artık. Ben hayatımda hiç çikolata yerken ferahladığımı hatırlamıyorum yani. Ve gerçekten içinde balonlar varmış yani. Balonları hissediyorum ağzımda şu an. Buna bayılmadım gerçekten. Ama çikolatası fena değil. Bir de çikolata yerken ilk defa ferahladım. Hoşuma gitti biraz o. O yüzden on üzerinden beş veriyorum buna da. Lion. Lannister'ların resmi çikolatası. <laughs> Kendi esprime kendim çok iyi anladım. Ben video çekerken mesaj atan bu densiz de kim? Annem çıkıyormuş. Güzelsin. Bayıldım. Çikolatasının tadı çok güzel. İçinde böyle tanecikler var. İçinde karamel var ve bu karamel diğeri gibi şapur şupur yapışmıyor. Bir de bisküvi var. Çok beğendim. Duramıyorum. Böyle bir şey var. Bunun bonibon olduğunu tahmin ediyorum ama bakalım beni şaşırtacak mı? Oha, çok güzel. İçinden böyle kutular çıktı. Üstünde böyle harfler var. Mesela burada N harfi var. What is a short sleep? N harfiyle başlayan kısa uyku. Nap herhalde. <laughs> Mesela what do you boil water in? K ile başlıyor. Bilmiyorum. What was a Greek god? Z ile başlıyor. Zeus'tur herhalde. <laughs> Ay çok sevdim. What is a place to keep cars? Garage. Çilem'in aksan yapmak çabaları ama yapamaması şu an. Bilmiyorum hangisinden başlasam. Garage'dan <laughs> başlayayım. Sanırım hepsinde aynı şeyler var. Rengarenk bonibonlar var. Aa, içinde cevabı yazıyormuş. O, ben K'yi bilememiştim. Onu çok merak ediyorum. Bu arada mındar ettim yani şeyleri de. Kettle. Kettle tabii. Oha, kettle. Bonibon yani demeyeceğim ama. Hmm. Hmm, güzel, çok sevdim çünkü böyle bayık bir bonibon değil yani, çok hoşuma gitti. Ben buna kesinlikle on üzerinden on veriyorum. Yani kutuları zaten beni benden aldı. Bir saattir uğraşıyorum <laughs> Çok saçma. Şimdi Yorkie.
Gerçekten içinde hiçbir şey olmayan çikolatalardan nefret ediyorum. İnsan biraz fındık serpiştirir. Çikolatası güzel ama içinde hiçbir şey yok. on üzerinden yedi. Ama yine Dairy Milk'ten var. Snowman diye. Kardan adam, çikolatadan kardan adam. Hakikaten de çikolatadan kardan adam çıktı içinden. <laughs> Ya ben saçmalıyorum diye düşünmüştüm ama. Şimdi bakalım. Aa, çok beğendim. Bayıldım. İçinde nasıl söyleyebilirim? Vanilyalıymış zaten. Ama çok güzel. Bu arada yavaş yavaş komaya girmeye başlıyorum <laughs> galiba. Munchies deniyorum. Hmm, bunun içinde bisküvi var bu sefer. Hoşuma gitti. Buna da on üzerinden çikolatası biraz kötü. O yüzden altı veriyorum. Boost diye bir şey var. <laughs> Bu karameller beni deli ediyor. Bunu beğendim. Çikolatası çok güzel. İçinde yumuşak bir çikolata var. Karameli de güzel. on üzerinden dokuz veriyorum. Güzel yani. Yıldızlar var büyük ihtimal içinde. Ya çok tatlı. Tadı çok güzel. on üzerinden on veriyorum buna da. Çok beğendim. Milky Bar diye bir şey var. Güzel olacağını düşünüyorum çünkü ben beyaz çikolata hastasıyım. Oha! Şey bu şey Arnold. Hey Arnold'a benziyor. Beyaz çikolatayı neden sevdiğimi bir kere daha hatırlattı bana. on üzerinden on veriyorum buna da. Ve sonuncusu Fudge. Umarım doğru okumuşumdur. Beğenmedim. Aramam yani. O yüzden buna on üzerinden altı veriyorum. Evet, bu kadar deneyeceğim çikolatalar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Instagram ve Twitter'dan beni takip ederseniz onları da aktif bir şekilde kullanıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeye basmayı unutmayın. Videolarımı anında takip etmek istiyorsanız, koyduğum zaman direkt haberiniz olsun istiyorsanız abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinizi kocaman seviyorum. Görüşürüz.